Arkadaşlar bugün kamp için aldığımız ekipmanların açılışını birlikte gerçekleştireceğiz.
Hadi arkadaşlar başlıyoruz. Kim başlıyor? Ben mi sen mi?
Sen küçüklerle mi başlıyoruz?
Evet. Böyle açıyoruz. Açamıyorum.
Heyecanlı mısın?
Evet, heyecanlıyım çünkü içinde ne var? O pülümüz çıktı arkadaşlar. Ben küçükten pülümüz arkadaşlar ateşi yapmak için deneyelim. Nasıl çalıyor?
Dikkat et.
<laughs> Evet, nasıl çalıyor?
Ben de hiç kullanmadım daha önce. Oo.
Oo, çok güzel.
Hayır hayır, ne yapıyorsun?
Çok iyi.
Elinde test ediyor.
Aldo'ya deneyelim.
Aşk.
Hı?
<laughs> Ne çıkacak bakalım. Hazır mısın?
Aldo.
Tüy toplama aleti.
Evet arkadaşlar, bizim için çok önemli bir alet arkadaşlar. Çünkü Aldo çok fazla tüy döküyor arkadaşlar.
Eliyle hissediyor önce.
<laughs> Bu ne olabilir sence?
Bu şey, ışık. El feneri olabilir.
Emin misin?
Hı. Bu kadar küçük müydü?
Arkadaşlar. Evet.
Şaşırdım.
Biraz daha büyük bir şey bekliyorum. Çok küçük <laughs> arkadaşlar.
Bizim için iyi ama bakalım ne kadar ışık veriyor.
Oo.
Araba olmadığı için çok kısıtlı malzeme götürebileceğiz. Bizim için güzel. Küçük olması ama ışık miktarı da önemli.
Çok küçük.
Şarjı var mı?
Çok iyi. Ayılar için. Ayılar güzel.
O da varsa çok iyi.
Evet, ben
Ormanda kaybolduğumuz zaman sinyal veririz.
evet. Kaç puan veriyorsun bunu?
Yani eğer ışık ihtiyacımızı karşılayacaksa 10 veriyorum. Yastıklarımız arkadaşlar. Bunları da çok uygun fiyata aldık. Bakalım ne kadar portatif. Güzel. Çantada yer kaplamaz. Bizim için en önemli şeylerden biri çantada yer kaplamayacak olması. Kadife dokulu. <sighs> Bayılacağım. Kızardın mı?
İyi.
<laughs>
İyi bence.
Dene. Ay rahat.
Sonraki malzememiz arkadaşlar ne olacak? Üstünde yazıyor zaten. Bu testere arkadaşlar. Odunlar, başka ne için kullanabilir?
Odunlar.
Şey yapayım.
Evet arkadaşlar, malzememiz testere arkadaşlar. Olmazsa olmaz. Böyle arkadaşlar. Ben daha küçük sanıyordum. Daha küçük bir şey sanıyordum.
Evet ve çok portatif. Beğendim ben.
Evet. Ben de beğendim.
Gel.
Hadi yap.
Gel gel gel.
Tamam. Güzel bence. Portatif, ucuz.
Kaç puan?
8, 8, 9, 9.
Kutuları büyütüyoruz. Bu fener.
Bu ne? Emin misin?
Ama çok portatif değil sanırım. Paketleme biraz. Yeşil göndermişler.
Yeşil mi? Yeşil mi? Sanki gri. Yeşil, yeşil.
Yeşil. Haki yeşil değil de. Ama şey garip. Şimdi orada siyah gözüküyor. Sonradan yorumlarda gördüm ama kafalarına göre gönderiyorlar. Renk seçeneği olsa ben sonradan belirtmem gerektiğini insanlar yorumlara yazmış.
Evet, evet.
Satıcıyla yani. Satıcıya yazmışlar insanlar. Siyah istiyorum, yeşil istiyorum ama ben bunu sonradan fark ettim. Önceden bir renk seçeneği olsa daha iyi olur.
Sen siyah mı isterdin?
Ne güzel.
Yani bu renk güzel. Hem yeşil.
Doğaya uygun. Kamp için olduğu belli. Hani şey duruyor böyle.
Evet.
Kademeli olarak artıyor.
Ama güzel, sadece biraz tehlikeli sadece arkadaşlar. Hassas bir malzeme.
Yani arabası olanlar için problem yok. Bir nebze yok. Yine de hani o malzemelerin içinde kırılabilir.
Puanım 6,5. Çünkü ambalaj biraz garipti biraz. Hem de bu biraz hassas bir malzeme. Bu yüzden 6 veriyorum. Evet, dediğin gibi arabamız olsaydı bence.
Yani 7. Arkadaşlar bunu şimdi fark ettik. Aynı satıcıdan almışız. Hem böyle bir ışık almıştık. Hem biraz önceki gibi fener almıştık. Buna da bakalım. Ah çok küçük. Gerçekten şaşırdım. İyi gibi. Kamp ortamında deneyimleyeceğiz.
İyi.
Şu an bir şey diyemiyorum. Ama bak bunu kemerine asabiliyorsun. Portatifliği güzel ama dediğimiz gibi bizim için ışık miktarı da önemli. Kamp ortamında deneyimlememiz gerekiyor. Çok sağlam değil ama fiyatına göre iyi. Şu an zaten uygun fiyatlı ürünler alıyoruz. Kampa yeni başlayacağız. Herkesin ulaşabileceği ürünler aldık.
Sıra bende arkadaşlar. Ne çıkacak şimdi? Acil durum battaniyesi. Ne için kullanırım?
Acil durumlar için.
Tamam, acil durum için arkadaşlar.
<laughs> Hipotermi geçirmemek için kampta.
Çünkü biz Sivas'tayız.
Sivas'tayız. Sobamız yok. Risk alıp gideceğiz.
Hı-hı.
Uyku tulumumuz var. Ocak var. Birazdan göreceksiniz. Ateş yakamayız zaten. Genel olarak çoğu yerde yasak. O yüzden hipotermi geçirmemek, ölmemek için bunu aldık. Hipotermiye ramak kala hemen açacağız.
Öyle bir duruma girecek miyiz sence?
Allah korusun yani. Ama gelirsek hissediyorum ben hipotermi geçireceğim <laughs> dediğimiz an bunu açacağız.
Açıyorum. Sağlam bir şeye benziyor. Bunu da uygun aldık.
No, çok uygun aldım.
Çok iyi. Bu fiyata güzel. Sanki bir şey imajı veriyor. O kadar olmasa da yakın. Şöyle bir ön bölmesi var arkadaşlar. Küçük ekipmanlarınızı koymanız için. Mesela biz biraz önce gösterdiğimiz küçük fenerleri buraya koyabiliriz. Fiyat performans büyütmek için çantayı çok iyi.
Evet.
Şimdi daha çok hoşuma gitti. Biraz önce çünkü beni düşündürdü.
Diyorum.
Heyecanlandırdı bu çanta beni. <laughs> Kargo geldi. Ne yapacağız?
Evet, söyleyeceğim.
Ne kadar kaybettik? Bir saat.
He? Kargo geldikten sonra hayır, evet.
Ha. Aa, çok korktum. Hadi şöyle.
Arkadaşlar kargo gelmiş arkadaşlar. Ben video durdurmuştum. Video geldikten sonra oturup devam ediyoruz ama video şey yapmayı unutmuşum arkadaşlar. Devam etmeyi unutmuştum.
Evet.
Bu yüzden bir kutu açtık. Biz güzel şeyler söylüyorduk ama boş geçti arkadaşlar maalesef.
Maalesef duyamadınız.
Bu arkadaşlar bir power bank aldık arkadaşlar Trendyol'dan. Kutusu çok güzel. Sanki bir Samsung Galaxy S23 Ultra aldığım gibi arkadaşlar. O kadar.
Oo, bir de ultra.
Evet. Çünkü kutusu çok iyi. Çok güzeldi arkadaşlar. 10'un 10. Kesin 10. Bu orijinal bir şey gibi. Hem de çok ucuz.
Böyle diyormuşsun sonra bozuk çıkıyormuş. <laughs> Daha denemedik yani.
Ve
Acıktım. Kahvaltı yapmadık. Hemen kalktık, video çekmeye başladık. Evet. Kampla alakalı bir malzeme değil.
bu köpeğimiz için.
Evet.
Çünkü tırnakları çok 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 kötü belki de bir şey yok. Evet. Arkadaşlar sıra bende. <laughs> Yine de aldığımız bir ürün.
Ekipman.
Bir ekipman.
<laughs>
Işıklı arkadaşlar, hem de sesli. Hazır mısınız?
Oo, çok sesli. Bay bay. Top. Olayı büyüttük. Söyleme tamam, benim hiç aklıma gelmedi şu an.
Bu
Sürpriz olsun. Anladım. Aa tamam. Kartuşlar. Arkadaşlar bir ocak aldık. Onun için kartuş da aldık. Yani şu an bir yorum yapamıyoruz buna.
Arkadaşlar iki yeni gelen malzemeler açalım şimdi. Birlikte açalım. Değil. Bana mop çıktı.
Bana da ablamın tarağı.
Madame Coco Türkiye'nin mi?
Evet.
Köpekler için mi?
Aa! Köpekler için evet.
<laughs> Tamam tamam.
Aa, ben mi açacağım?
Arkadaşlar işimiz, evet. İşimiz ciddileşiyor arkadaşlar.
En sevdiğim şeylerden biri. Kargo açma.
Ve çok ucuz aldık. Ben şok oldum. Yani Trendyol'a falan da baktık. Bu tarzdaki masalar çok daha pahalıydı. Çok ucuz aldık. Ben çok merak ediyorum.
Çok iyi arkadaşlar. Bu fiyatına göre de çok iyi.
140 mı 120 mi?
120, 140 ya da 160 öyle bir şey.
<laughs> Evet, öyle bir şey.
Arkadaşlar çok iyi. Hem de hafif. Bence çantaya girer.
Deneyelim mi?
Oo, çok kolay geldi hem de. Merak ediyordum ama var. Neyse iyi.
Çok sevindim.
Evet. Kaç puan?
10.
Ben 9.
Niye?
Çünkü kapatırken biraz korkuyorum sanki. Güzel.
Ama ne bekliyorsun ki aşkım o fiyata?
<laughs>
Hafif, hafif de olması gerekiyor.
Evet.
Oo.
A101. Tadam.
Kutusunu çok beğendim. 1.85 kilogram.
Arkadaşlar güzel.
Tamam. Çakmakla mı yapayım?
Gerçekten bu tarz şeylerden korkuyorum ben.
Klik sesi duyana kadar tutuşturma düğmesini açık pozisyonda tutun. Yanma otomatik olarak gerçekleşecektir. Çekil. Beni çek.
Arkadaşlar biz çalıştıramadık. <laughs> Videodan sonra tekrar bakacağız arkadaşlar.
Hı?
<laughs> Tamam. Gerçekten arkadaşlar bu bana göre en önemli şey değil mi?
Evet, tabii ki.
En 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 önemli şey. Birinci pozisyonda olması lazım. Tadam. Arkadaşlar videodan sonra arkamda kuracağız ve sonra videoya ekleyeceğiz arkadaşlar. Ben çok merak ediyorum bunu. Çok güzel gözüküyor ama.
3 yıl garantisi varmış. 3.4 kiloymuş.
3 kişilik bir çadır. Arkadaşlar devam ediyoruz.
Oo. Çok güzel. Renk kombinasyonu çok güzel.
Peneng. Son paketimiz arkadaşlar. Bu da olmazsa olmaz.
1.80'e 60 santim. Senin ayakların, bacakların dışarıda kalıyor. Yani. Marka olarak Evolite arkadaşlar. Fiyat olarak da 220 miydi? O tarz bir şey. Arkadaşlar ekipmanlarımız bu kadardı. Birazdan çadır kurulumu yapacağız ve size çadırı göstereceğiz. Ne kadar iyi, beğendik mi falan filan ve matı da deneyimleyeceğiz. Aynı zamanda uyku tulumunda.
<laughs> Tamam.
Her şey.
Hadi arkadaşlar. Gel bakayım.
İnanmıyorum. Oh.
Çok büyük.
Evet. Beklediğimizden çok büyük. Videolarda görüyorduk, hiç bu kadar büyük olduğunu tahmin etmemiş. Çok küçük gözüküyordu değil mi videolarda?
Evet. Kapat.
Ve 3 dakikada mı kurduk?
Evet, çok hızlı.
Çok hızlı kurduk arkadaşlar. Kullanma kılavuzuna bakmadık. Gerçekten şu an bile bayıldım. Beni buradan daha çıkaramazsın. Bay bay.
Vay.
Wow. Kamp yapalım. Hemen kamp yapalım. Çok güzel.
Tak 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 tak.
Kim o?
Benim
Misafir kabul etmiyoruz.
cebim. Oo.
Wow.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Bence yeşil olması daha iyi oldu. Şeyin matın.
Yakışıyor mu?
Evet.
Görüşürüz. Arkadaşlar videonun sonuna geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her şeyi çok beğendik. Özellikle şu an çadır arkadaşlar. Çok iyi.
Bu kadar büyük beklemiyorduk, bu kadar kaliteli beklemiyorduk. Çünkü Decathlon'un en ucuz çadırı arkadaşlar.
En ucuz.
Bir de kampta deneyimleyeceğiz ama bence iyi olacak. Beklentimizi karşılayacak. Her şeyi çok beğendik. Şu an mat iyi. Tabii hani bunlar şeyde önemli. Doğada kullanmak önemli. Doğa için tasarlanmış. Şu an fikirlerimizi...
Ama şimdiden bir fikrimiz var.
Evet, bir fikrimiz var. Uyku tulumu güzel. Biraz önce deneyimledik. Çok iyi her şey yani. Güzel. Bu siyah mı olsa daha iyiydi böyle.
Böyle daha güzel bence.
Evet.
Biraz.
Öyle işte. Çok mutluyuz. Bugün çadırın içinden çıkmayız. Birazdan kahvaltı yapacağız. Çadırın içinde yapacağız.
Evet. Sonra bu gece içinde uyuyacağız.
Evet. Çok heyecanlıyız. Camları açacağız. İçinde uyuyacağız.
Evet.
Bakalım ne olacak.
Arkadaşlar çok teşekkür ederiz videonun sonuna kadar kaldığınız için. Lütfen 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 abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Bir de videoyu beğenmeyi unutmayınız lütfen arkadaşlar. Sonraki videomuzda görüşürüz. Kampta görüşürüz o zaman.
Evet.
Kamp.
Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz.
Sizi çok seviyoruz arkadaşlar. Görüşürüz.